Bu şehitlerimizin bir özelliği diğer olaylarla benzer şekilde bu arkadaşlarımız gerçekten büyük bir kahramanlık ve fedakarlıkla canlarını feda ettiler. Niçin? Bu alçak saldırıyı durdurmak için, alçak saldırıyı def etmek için ve diğer arkadaşlarının canını kurtarmak için. Gerçekten bu son derece takdire şayan bir e, faaliyetti. Bunu da ayrıca burada ifade etmek istiyorum. Arkadaşlarım, bu teröristler e, oradaki e, komandolarımızın, sizlerin arazideki ve ateş destek vasıtalarımızın, hava kuvvetlerimizin e, baskısıyla sizlerin e, moral ve motivasyon üstünlüğünden etkilenerek bir an önce olayı, bir an önce olay yerini terk etmek için azami gayret gösterdiler. Bunun farkındayız. Onları orada e, bırakmadınız ve şu son iki günde toplam on üç terörist arkadaşlarım, e, son üç kişiyle birlikte toplam on üç ve harekatın başına itibaren de dört yüz seksen terörist etkisiz hale getirildi. Çok şükür. Arkadaşlarımızın kanını yerde bırakmadık, bırakmıyoruz. Bugün biraz önce etkisiz hale getirilen o üç kişi de e, dünkü hadisede arkadaşlarımız şehit edenler. Dolayısıyla bundan dolayı da biz ayrıca sizlere şükran borçluyuz. Yani daha önceki verdiğimiz sözler yerine getirildi. Yani arkadaşlarımızın kanlarını yerde bırakmayacağız dedik ve çok şükür size bunu gerçekleştirdiniz. Ve biz e, burada durmadık, durmayacağız arkadaşlar, durmayacağız. E, şehitlerimizin her damla kanın hesabını sorduk. Bundan sonra sormaya devam edeceğiz. Ve de her zaman söylediğimiz gibi en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar da bu mücadele devam edecek arkadaşlarım. Diyoruz ki artık hesap zamanı. Yani bu dönem hesap zamanı ve inşallah bu hesabı da etkili bir şekilde e, sormak suretiyle efendim buradaki yapılanların hepsinin hesabını soracağız ve en son terörist etkisiz hale getirmek suretiyle bu terör belasından asil milletimizi kurtaracağız arkadaşlarım. Bunlara kim destek verirse versin. Bunlara kim arka çıkarsa çıksın. Bunun duruşu, durması, beklemesi yok arkadaşlarım. Bunu sonuna kadar götüreceğiz ve inşallah bu kırk yıldan beri bu asil milletin, asil milletimizin başına musallat olan bu beladan hep birlikte çalışmak suretiyle bu milletimizi bu beladan kurtaracağız.